Bazıları test.
Ya bunlar bak.
Zor olmuyor değil mi?
Ya baba bunlar bizim işimiz ya.
Evet arkadaşlar, hayatınızda cevap vermeniz gereken en zor on soru ile karşınızdayız.
Hadi sor lan.
Hayatımız boyunca sürekli olarak bir sürü önemli seçim yapmak zorunda kalırız. Mesela hangi üniversiteye başvurmalıyım? Ülkenin diğer ucundaki daha yüksek maaşlı işi acaba kabul etmeli miyim? En çok kırmızı şekerlemeleri mi, mavi şekerlemeleri mi seviyorum? Kararlarımız sadece geleceğimizi belirlemekle kalmaz, aynı zamanda kim olduğumuzu anlamamızı sağlar ve kişiliğimizi şekillendirir.
Tamam uzatma hadi.
Bu videomuzda olumlu bak olarak size aralarından seçim yapmanız gereken on tane soru soruyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Videonun sonundaysa nasıl bir insan olduğunuzu anlatacağız.
Şerefsiz çıkarmışsın.
Her sorunun yalnızca iki olası yanıtı var. Yani A ile B seçeneği arasında bir seçim yapmanız gerekiyor.
Ha.
<laughs> Evet, biliyorum çok zor.
<laughs> Evet.
Testi yaptığınız sırada kaçar tane A veya B seçtiğinizi not edin.
Amına koyayım.
Aklımızda tutarız abi ya.
Aklımızda ben tutamam sen tut.
Çünkü sonuçlarınızı öğrenmek için videonun sonunda bunların toplamına ihtiyacınız olacak.
<laughs>
Biz açıklama yapmadan önce her soru hakkında düşünmek için sadece beş saniye vereceğiz.
Ama bak bu şerefsizlik işte ya. Bu, bu beş saniye düşünerek cevap verecek şeyler değil ki bunlar.
Çok uzun düşünmeyin ve içgüdülerinizle hareket edin.
Tamam.
En doğru sonuçlara bu şekilde ulaşacaksınız.
İçgüdü.
Hadi başlıyoruz.
Biz durdururuz bir dakika.
on.
Durdururuz. Bir daha, biz, biz bunu bir beş saniye değil de bir otuz saniye yapalım.
Hangisini tercih ederdiniz? A. Çevrenizdeki en zeki kişi olmayı mı yoksa B. En çekici kişi olmayı mı?
Ah.
Ben de A diyorum ya. En zeki kişi olmayı seçerim.
Zaten çekiciyim. Ben salağım aslında falan dermişim. <laughs>
A şıkkını seçmeniz, başkalarının ne düşündüğünü gerçekten umursamadığınız ve kendi başınıza gayet iyi durumda olduğunuz anlamına gelir. Çekici olmayı tercih ediyorsanız, diğer insanların fikirleri sizin için önemli demektir.
Aynen. İyi iyi A iyi.
A iyi baba.
B diyenler kimlerdi? Patates onlar. Hadi bakayım Naş. Naş.
dokuz. Hangisini tercih ederdiniz? A. Her zaman doğruyu söylemek zorunda kalmayı mı yoksa B. Her zaman yalan söylemeyi mi?
Her zaman değil.
Nasıl bir şey ya?
A amına koyayım.
Her zaman doğruyu söylemek zorunda. Ama bir dakika bir dur dur abi.
Dur bir dur.
Şimdi her zaman doğruyu söylemek de çok sıkıntılı bazı şeylerde.
Ama yalan söylemekten daha iyi değil mi baba?
Ama her zaman yalan söylemek de çok sıkıntılı.
Burada yalnız kalırsın ama dürüst olarak ölürsün. <laughs> Burada nasıl şerefsiz kalırsın yani.
Evet. Her zaman yalan yerine başka bir şey deseydi onu seçebilirdim ama.
Evet biraz kırpsaydı onu hepimiz yalan söylüyoruz. Hepimiz beyaz yalan yapıyoruz ama ya ne bileyim bana sanki A daha
A'yı seçeceğim ben ya. Yapacak bir şey yok. A daha mantıklı.
anana söverler ama en azından dürüst derler yani.
Bu gerçekten zor bir seçim.
Evet.
Ya hiç yalan söyleyemiyorsunuz ya da asla gerçeği söyleyemiyorsunuz.
Arası zaten yani.
Yalanlar yerine gerçeği seçmiş olmanız sizin özverili bir insan olduğunuzu
Hani genelde sosyal hayatımızda.
Özverili bir insanız.
gösterir. sekiz. Hangisini tercih ederdiniz? A. Artık hiçbir zaman internete erişiminiz olmaması mı?
Heh, gel.
B.
Yoksa B.
<laughs>
Hayatınızda hiç uçağa binmemeyi mi?
B'yi seçerim ben yani.
Ya sikeyim uçağım.
Uçak ne olacak? Uçak olsan olur olmasan olur baba.
Açarım Flight Simulator amına koyayım. Keyfime bakarım.
Buna da A dedik. Ay B dedik pardon.
Uçak korkunuz varsa ne seçeceğiniz zaten belli.
B.
Ancak seyahat etmeyi çok seven biriyseniz çektiğiniz acıyı anlayabiliyoruz.
Bu arada uçaktan çok araba yolculuğunu seviyorum.
Araba tabii ama işte herhalde Amerika Amerika.
İnterneti uçağın yerine seçmek çevreye çok önem verdiğiniz anlamına gelebilir. Ya da YouTube'daki videolarımızı izlemeyi gerçekten seviyorsunuzdur. Ayrıca internet sayesinde evinizden dışarı bir adım bile atmadan istediğiniz ülkeyi ziyaret edebilirsiniz.
Şimdi oraya bir canlı gitmek var ya.
yedi. Hangisini tercih ederdiniz? A. Gerçek aşkı bulmayı mı yoksa B. bir milyon dolar kazanmayı mı?
B.
Ah.
B abi.
Ah.
B. Abi bir durdurur musun?
Ah. Ah.
bir milyon doları da bulur.
Para köpeği olmuşsunuz. Hepiniz para köpeği olmuşsunuz.
bir milyon doları bulurum.
<laughs>
Ay bir milyon doları kazanırım sonra gerçek aşkı da bulurum.
Ama hayır, bunu yaptın mı bu aşk maşk kalmıyor artık. Yok öyle bir şey.
Ay öyle şey olmaz baba, öyle şey mi olur?
Öyle bir şey yok.
Gerçek aşkı da sonra buluruz. Zorunda mıyım Allah Allah?
Gerçek aşkı bulduğun zaman da sürünüyorsun amına koyayım, öyle bir şey. <laughs> bir milyon dolar aşk getirir. Tamam öyle düşün.
Hayır.
Öyle aşkın amına koyayım be.
Ya bir milyon dolarla gelen aşk gerçek aşk değil. Ama bir milyon doların da olsun gerçek aşk da olsun baba.
İkisi de olsun ya. <laughs> Ya ne alakası var Endless Love, Allah Allah.
Parayı seçmiş olmanız gerçek aşk gibi
Oğlum o gerçek aşkı buldun mu? O aşk uğruna on milyon dolar değil yüz milyon dolar kazanırsın be amına koyayım.
şeylere o kadar da inanmadığınızın bir
Adamı vezir eden de rezil eden de aşktır falan diyecek gaza geliyor.
göstergesi olabilir. Siz muhtemelen son derece pratik ve duygusuz birisiniz.
Şerefsiz seni. <laughs>
altı. Hangisini tercih ederdiniz? A. Bir daha asla konuşamayacak olmayı mı?
Ha.
Yoksa B. Her zaman aklınıza gelen her şeyi söylemek zorunda kalmayı mı?
Oha.
Oo.
Oo, bunu sevdim.
Bir daha asla konuşamayacak olmayı, her zaman aklınıza gelen her şeyi söylemek zorunda kalmayı.
B olsa yarra yerim ben ya.
Ben de yerim. Ama konuşamayacak olmayı yayın da yapamam ki amına koyayım, kimseyle iletişim kuramam.
Bir yöntem bulunur abi. Not defteri çocuk gibi işte o.
Ya söyle hepsini, ne olacak ki amına?
Her şeyi ama her yerde.
Her şeyi senin ben amına koyayım, senin ben
Hani biriyle mesela buluşuyorsun, aklına anlık bir şey geliyor adam hakkında, tak.
yalarım seni <laughs> falan diyor. Her şeyi söylüyorsun. <laughs>
Kimseyle konuşamazsın ki B'de ya.
Konuşamazsın evet.
İletişim kuramazsın yani.
Vallahi ben bak arada kaldım. beş saniyeyi Or diye şunu A'yı bir seçtirsek var ya.
Oh.
Ama günahlanır.
Kordi kolay. Kordi öyle de kafa sikti değil mi? Doğru konuşabildi.
Hmm. B çok sıkıntı. B diyenler bu arada harbiden sıkıntı arkadaşlar. A da çok zor ama B bence çok daha, bu daha çok yıpratır insanı abi. İşte bankaya gidiyorsun.
Ya da müthiş rahat olursun. Müthiş böyle var pamuk gibi gezersin.
Rahat olamazsın ya.
<laughs> Ya ne bileyim. Ya
Gerçi ya da bir süre sonra aslında aklına gelen şeyleri de yönetmeye başlarsın.
ama yok o bunu ya, o, <laughs> sen hep bir çözüm yolu arıyorsun amına koyayım, öyle bir şey yok. Vallahi konuşamamak bilmiyorum ya. Vallahi bir cevap veremeyeceğim buna. Bir daha asla konuşamayacak olmayı mı? Her zaman aklınıza gelen her şeyi söylemek zorunda kalmam. Oo bunu sevdim. Bu niye böyle bir şey yazmış buraya?
Hani o o <laughs> o.
Oo. Yani tercih ettiğimizi söylüyoruz değil mi? Ya ben harbi içimden başından beri B geliyor amına koyayım.
Ben A diyorum buna ya.
Ama böyle sürekli konuşabildiğin zaman da bu şekilde konuştun mu da konuşmanın bir manası kalmıyor.
E, onu diyorum işte, iletişim kuramazsın ki. Yani şu an yayında mesela şurada biri bir şey dedi hemen.
Niye ama hiç kimseye mi iyi bir şey düşünmüyor? Hiç mi?
Hayır, kötü bir şey düşünmekle alakalı değil. Her şey abi düşünün. Şurada biri bir şey diyor. Mesela abi sürekli söyleyeceksin yani.
Zaten söylüyoruz oğlum. <laughs>
Zormuş bu, harbi zormuş.
Zor vallahi, hala net bir cevabım yok ama yalandan vereceğim. Pas geçelim soruyu. Bence geçmeyelim. Ee, ya ben B diyorum ya.
Ben de A dedim.
Tamam.
Oo, bunu sevdim.
<laughs> Lanet olası. Sessiz söylerim.
Konuşamamak gerçekten zor olabilir.
Sessiz söylüyorum.
Ama her zaman ne düşündüğünüzü söylemekten daha mı kötüdür?
Hiç her zaman düşündüğünüz her şeyi söylemek iyi bir şey değildir.
Değil abi ya.
Bunu artık böyle birilerinin kafasına sokasım geliyor. Bir şeyleri söyleyebilmek dürüstlük anlamına gelmez abi. Hep arkasını düşüneceksin, hep çaprazını düşüneceksin, önünü arkasını düşünmeden konuşmak patavatsızlık, bencillik, gerizekalılıktır amına koyayım.
Önünü arkasını düşünmek lazım.
Bu kadar basit benim düşünceme göre. O yüzden hani dürüstlük falan değil o yani.
Kız arkadaşınız size iyi görünüp görünmediğini soruyor ve
Yarram gibi. <laughs> Anladın mı? Direkt aklından geçecek ya.
siz yalan söyleyip evet diyemiyorsunuz. Bunun sonucunu düşünebiliyor musunuz? Belki de söz gümüşse sükût altındır <laughs> ya da bitcoin'dir.
Eyvallah.
<laughs>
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 beş. Hangisini tercih ederdiniz? A. Fotoğrafik bir hafızaya sahip olmayı mı yoksa B. İstediğiniz her şeyi unutabilmeyi mi?
Ben de B var zaten. <laughs>
Vallahi ben A diyorum.
B.
Ben A diyorum çünkü şu an hani böyle çok aşırı unutmak isteyeceğim şeyler yaşamadım. Allah da yaşatmasın.
Amin.
A derim ya.
Ben B derim.
Fotoğrafik hafıza da güzel. Her anı hatırlayabiliyorsun her istediğin her şeyi.
Güzel. Güzel. Ama ben unut, unutamamak bazı şeyleri aşk anlamında söylemiyorum. Herhangi bir şey için yıpratıcı bir şey ya. Ben kesin B yani. Gönül rızası B diyorum. Ama bu da güzel yani.
Not alıyor mu lan acaba moderatörler? Alıyorlardır ama.
Alıyorlardır herhalde ya.
Fotoğrafik hafızaya sahip olmak her şeyi çok kolayca öğrenebileceğiniz anlamına gelir. Ama biliyorsunuz bu durum bir kabusa da dönüşebilir.
Alıyorlar.
Mesela insanların normalde unuttuğu her türlü kötü şeyi hatırlarsınız. Şu an istediğiniz herhangi bir şeyi herhangi bir zamanda unutmak oldukça cazip geliyor, değil mi?
O da güzel ama ha.
Ancak fotoğrafik hafızayı seçmek sizin güçlü bir insan olduğunuzu da gösterir.
Unutabilmek de iyi.
Hmm. Biz güçsüz çıktık amına koyayım.
dört.
<laughs>
Hangisini tercih ederdiniz? A. Sevdiğiniz kişiyi bir daha asla öpmemeyi mi yoksa en sevdiğiniz yemeği hiç yememeyi mi?
Baba ben yapışırım, hiç umurumda olmaz. En sevdiğim yemeği yemeği vereyim amına koyayım. B.
Aa. Abi yemek yemek şimdi biri hayatta kal.
Oğlum bütün yemeği değil, en sevdiğin yemeği amına koyayım ya.
<laughs> En sevdiğin işte abi, en sevdiğin.
En sevdiğin yemeği yemeği ver. En sevdiğin kişiyi niye öpemiyorsun ömür boyunca ya? B amına koyayım. Yaz A yaz Mert. <laughs>
Sevgilinizi bir daha hiç öpmemeyi seçmeniz muhtemelen yalnız olmayı tercih ettiğiniz anlamına gelir. Ancak B şıkkını seçtiyseniz siz yemek yemeyi gerçekten seven biri olmalısınız.
Ha? Yemek yemeyi seviyorum baba ya.
Oğlum sen A'yı seçtin amına koyayım.
Hayır, A'yı seç. Bak. Söyle.
Ben en sevdiğiniz yemeği hiç yememeyi.
Tamam, ben yemeği.
Ha sen B'yi seçtiysen yemek seviyeyi <laughs> yemek yemeyi gerçekten
<laughs>
Seçtiyseniz siz yemek yemeyi gerçekten seven biri olmalısınız.
Eyvallah reis.
üç. Hangisini tercih ederdiniz? A. Dünyada mutlu bir hayat yaşayan tek kişi olmayı mı yoksa B. Dünyada mutsuz bir hayat yaşayan tek kişi olmayı mı?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bu nasıl şerefsizce bir soru.
Çok edebiyat, edebi bir şey yani. Edebiyat yapma, boş yapma diyebilirsiniz ama etrafındaki kişiler ne kadar mutsuzsa sen, sen de o kadar mutsuz olursun.
Ama her türlü bu sistemde mutlu oluyorsun.
İmkanı yok. B'de mutlu olursun.
Bak dünyada mutsuz bir hayat yaşayan tek kişi olmak. Dünyada mutlu bir hayat yaşayan tek kişi olmak.
Ben o yüzden B diyorum.
Ben de B diyorum. A'yı seçersen burada amına koyayım sen mutluluktan coşarsın ama herkes yanında böyle
Ha. Herkes ağlıyor, şey yapıyor, sen güleceksin, imkansız yani.
sikim çekilmez. Mutsuz olurum, milletin mutluluğuyla mutlu olurum daha iyi amına koyayım lan.
Öyle B'de mutlu olursun bu arada.
B.
Çevre çok önemli arkadaşlar, harbi çok önemli.
Şimdi bunu biraz düşünün. Çünkü bu da çok zor bir soru. Sadece mutsuz insanların
<laughs> Biz teste niye sürekli çile çekiyoruz amına koyayım?
olduğu bir dünyada siz gerçekten mutlu olabilir misiniz?
Hah?
Arkadaşlarınızın, ailenizin, siz şanslı kişi hariç herkesin zorluklar yaşadığını düşünebiliyor musunuz? iki. Hangisini tercih
A'yı seçip neşe de saçarsın, ne alaka?
Aslında ama bir, bir insana saçarsın, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya yere git lan ibade amına koyayım. Bütün dünyaya nasıl ses satacaksın?
Kaçına saçacaksın?
Ederdiniz?
Düşünsene dursun abi ya.
A.
Şu an yayındasın mesela, Tuğkan abi sırıtıyor, tamam mı? Siz burada full toksiksiniz.
Hüngür hüngür.
Full.
<laughs> Zaten öyle çoğu zaman. <laughs>
Yaşamın mümkün olduğu bir gezegeni keşfeden ilk kişi olmayı mı? Yoksa B. Ölümcül bir hastalığı tedavi eden ilacın mucidi olmayı mı?
B.
B çok iyi abi. Hem para olarak iyi, hem şey gurur, her şey çok iyi.
Her türlü. Bir de anlık yaşayan ya. Gelecektekinden bana ne amına.
B çok iyi.
<laughs>
Bunların ikisi de insanlık için çok önemli. Ancak bir hastalığı tedavi etmek şu anda birçok insanı kurtarabileceğiniz anlamına geliyorken bir gezegeni keşfetmek teknolojide büyük bir sıçrama olması demektir.
Mona Lisa diyorum.
Ancak bu yalnızca uzun vadede mümkün olabilir. Yani muhtemelen o gezegende şahsen bulunma şansınız zaten olmayacaktır. bir. Hangisini tercih ederdiniz? A.
Son soru.
Fakir ama insanlara yardım edebilen biri olmayı mı?
Ya.
Yoksa B. Başkalarının ahını alarak
Sikim A abi.
A.
inanılmaz derecede zengin olmayı mı?
Arkadaşlar ah almak çok sıkıntı bir şey.
Evet abi. B harbiden tüylerimi diken diken yaptı amına koyayım. A. Bak nasıl B yazanları görüyorum bak. Başkanın ahını ala ala.
Açım amına kodum seni falan mı yapacaksın?
Zengin olur. Amına koyayım.
Ne yapacaksın oğlum?
<laughs> Ahını at amına koyayım.
A şıkkını seçtiyseniz siz başkalarını kendinizden daha fazla önemseyen birisiniz
Ya baba yayındalar diye böyle yapıyorlar ya. Of. <laughs> İkisi para tipler biliyorsun değil mi ya? Ya siktir git ya.
Şovlara gel ya.
Başkanın ahını alarak para kazanacaksın ya. Yayındasın ya amına koyayım.
Bu arada harbi ah alarak mutlu bir hayat yaşanmaz.
demektir. B şıkkıysa A şıkkını seçen kişinin hemen hemen tam tersi biri olduğunuzu gösterir.
İstediğin kadar zengin ol.
Evet şimdi. Aramızda birkaç fark var.
Onları not etmişler.
Tamam, şimdi sonuçlara bakmanın zamanı geldi. Sürpriz! Bu sizin ne kadar bencil biri olduğunuzu ölçen bir testti. A şıkkını bir ila üç kere seçtiyseniz siz oldukça bencil bir insansınız.
Değiliz. Değiliz. Sen dört kere A demişsin, ben altı kere A demişim.
Tamam.
Çok az insan sizin olduğunuz bir ekipte çalışmak ister. Ancak bu yine de o kadar kötü olmayabilir. Sonuçta bu sadece tam olarak istediğiniz şeyi elde etmek için savaşmayı tercih ettiğiniz anlamına gelir.
Dur hayır, sen altı kere A demişsin, pardon.
Ne?
Sen altı kere A demişsin, tamam.
Ben altı defa A demişim. Mert dört defa.
dört kere A demişim.
Fakat oraya ulaşmak için gerçekten de diğer insanları ezer miydiniz? A şıkkını dört ila altı kere seçmiş olmanız sizin orta derecede bencil biri olduğunuz anlamına
Tamam ikimiz de aynıyız ya, tamam. dört A altı.
Hadi lan sen orta bencilsin ben...
Ben altı A'ymışım. altı A benmişim.
Nasıl ya?
Seni korudum abi.
Ne alakası var ya?
<laughs> Seni korudum abi. <laughs>
Ne alaka amına koyayım? Hep ben işte bencil bir insan değilim. Bomboş test yapmış amına koyayım.
gelir. Yani siz ne çok fazla ne de çok
Aynıyız zaten ya.
Oğlum baktığın zaman yemek yemek yerine manitayı öptük. İ- insanları tedavi ettik.
Orta benciliz işte biz. Orta bencil.
Bunun bencil olmayan versiyonunda götümüze pamuk mu sokacağız amına koyayım? Ne yapalım daha ya?
Zaten bu ideali bu.
az, tam olması gerektiği kadar bencilsiniz.
İdeali bu yani.
Tamam adamsın lan, özür dilerim.
Hemen hemen çoğu insan bu kategoriye girer.
Heh.
Siz sadece gerektiği zaman bencil olan birisiniz.
Bak bu bence olmalı bu arada.
Tabii biraz bencillik de lazım.
E, biraz bencillik serpeceksin amına koyayım. Yoksa sikerler seni.
A şıkkını yedi ila on kere seçtiyseniz siz başka biri için kendi çıkarlarınızı her zaman feda etmeye hazır bir insansınız.
Sıkıntı.
Ancak başkaları için her şeyden kolayca vazgeçerseniz hayatta kendi isteklerinizi elde edebilecek misiniz?
Sıkıntı baba.
Aa, Meryem Ana geri gelmiş. Peki sizin sonuçlarınız neydi? Açıklamalara katılıyor musunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmında bize anlatın. Videomuzu beğenin ve etrafınızda nasıl
Enayi. <laughs>
Sizin ne çıktı? Ortalama beş altı mı? Az bencil çıktı.
Bu saatten sonra kimse yedi demez abi zaten.
Herkes aynen abi. Az önce gördüm ben orada para, <laughs> para diyenleri. yedi çıktı, ona aç. on A ne lan? <laughs>